Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün Oğlak Burcu ile devam ediyorum. Sevgili Oğlaklar, dokuz on iki Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Ee, yükselen Güneş Burcu, Ay Burcu Oğlak olan herkes izleyebilir. Tabii ki bütün abonelerim ve beğeni atan arkadaşlarım niyetime dahildir arkadaşlar. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın Oğlak Burcu. Evet, e, kanalımızın süper teşekkür bölümü aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah arkadaşlarım. Ve kolektife bir açılım sevgili Oğlak Burcu'm. Ee, sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık almak istersen videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Ee, Instagram Duru Alt Tire Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsin. Evet, emeğime saygı duyup beğeni atan arkadaşlarım, ee, sizlerin niyetine bakımıma başlıyorum. Evet, haydi bakalım niyetiniz niyetim olsun Oğlak Burcu'm. Ee, bu arada gönlünden nasıl bir dilek geçirdiysen dileğin gerçekleşmiş arkadaşım. Şöyle fincanın içini gösteriyorum. Evet, tabağına pek bir şey kalmamış. Ama onu da yorumlamaya çalışacağım Oğlaklar. Haydi bakalım Oğlak Burcu'm. Ee, uzun ağaç olur ya, kavak ağaçları arkadaşlar. Uzunca bir ağaç var burada. Ee, ağacın dibinde böyle iki tane e, e, timsah gibi sürüngen bir hayvan e, ağacın dibinde. E, sen ağacın üstündesin şurada. Ağacın tepesindesin sen şurada. Ama o iki sürüngen alt tarafta. Şimdi senden kıdem mevki olarak düşükte birileri de olabilir. Ama daha çok böyle düşmeni bekleyen bir birileri. İki düşman, düşmeni bekleyen iki düşman gibi gözüküyor arkadaşım. Ama tam tersi, onlar ne kadar beklerse beklesin sen üst taraftasın. Ee, dudakları belirgin, saçları biraz kısaya yakın. Ee, genelde de böyle topuklu giyen bir kişi, bir kadın karakter. Karşında e, seninle bir konuşma yapacak. Dik bir duruş sergiliyor burada, dimdik duruyor. Ee, biraz böyle kendinden kararlı, emin bir şekilde konuşacak. Emin olduğu bir konuda konuşur gibi. Ee, biraz yükselebilirsin bunun konuşmasına. Sana birazcık ters gelebilir arkadaşım bunun konuşması. Yani böyle e, biraz emir verir tarzda konuşabilir. Bu biraz senin canını sıkabilir.
Ee, iki parça param var arkadaşım. Biri bu ay geliyorsa diğeri öbür ay geliyor. Ya da biri öbür ay geliyorsa diğeri ondan sonraki ay geliyor. Biri yakın vade, muhtemelen bu ay içerisinde, diğeri de öbür ay ya da bir hafta arayla olabilir. Ee, arada bir zaman verdi. Birli bir vade veriyor arkadaşım. Ee, beklenen bir para, e, beklenen para da gelecek olarak gözüküyor. Ve şurada bir kişi böyle kucağına bir temiz bir kalp almış. Ee, sizde ya da o kişinin isminde olabilir. Bir A harfi verdi. Adana'nın A'sı. Ee, bu kişi böyle elini kalbine almış, niyeti temiz bir şekilde karşına çıkacak arkadaşım. Bir konuşma yapmak için. Ee, bu konuşma birazcık da bir şeyleri toparlamak maksadıyla olacak. Evet, Oğlak Burcu'm. Yine burada bir erkek karakter vermiş arkadaşım. Ee, gözleri renkli olabilir, belirgin olabilir. Ee, saçı böyle hafif perçem gibi, ön tarafı bir tık uzun olabilir. Ee, şimdi bu kişinin de altta anahtarı var. Anahtar var. Ayağının ucunda bir anahtar var arkadaşım. Ee, bu anahtarı biraz sana sunacak gibi. Bu sen de olabilirsin. Senin ayağının ucuna gelebilecek bir fırsat da olabilir. Ee, ama sanki kişi bu anahtarı sana sunacak gibi gözüküyor. İzmir'in i'si İ ya da I, O ya da Ö, iki tane harf vermiş arkadaşım ve burada iki kişi, birisi sağa birisi sola dönmüş dipte. Bakın iki kişi, biri sağa biri sola dönmüş ve ortada bir kişi var. Şimdi araya girmiş bir kişiden kaynaklı iki kişi sırt sırta dönmüş. İki kişi birbirine arkasını dönmüş olabilir. İ ya da I, O ya da Ö harfleri sende ya da aklındaki kişinin isminde soy isminde olabilir. Şimdi yolunuz bir. Gövdede yol bir. Ama şu an için bir yol ayrımı yaşanmış. Yani şu an için bir ters düşmüş olabilirsiniz. İletişimsiz olabilirsiniz. Araya girmiş olan kişi uzaklaşacak arkadaşım. Ee, yönü diğer tarafa doğru bir gidişi var bu kişinin. Sana haber göndermek isteyen birisi var ama kuş ters dönmüş arkadaşım. Haber göndermek istemiş ama amacına ulaşamamış. Yani göndermek istediği haber sana ulaşamamış. Ve şurada gördüğüm kadarıyla da bu kişi karşına çıkıyor. Ee, sana anlatacaklarını kendisi anlatacak. İletişim değil de daha çok yüz yüze gibi olacak bu konuşma. İki kişi arka arkaya bir bayrak tutmuş sallıyorlar arkadaşlar. İki kişi. Ee, sen ya da destek olan biri, sen ya da aklındaki kişi, artık kimse, bu resmiyet, e, resmi iş, devlet işi olabilir ama e, aynı zamanda bir e, resmiyette nikahı da gösterebilir. Çünkü ikiniz arka arkayasınız, önünüzde bir bayrak sallıyorsunuz arkadaşım. Bu amaca giderken, bu istikamette ilerlerken şurada şöyle e, hafif bir tık böyle kambur gibi, orta yaşın üstü, biraz göbekli bir kişi var. Biraz karşı çıkacak size. Ee, böyle bir tepesinde bir e, ünlem işareti gibi bir işaret. Biraz böyle öfkeli, öfkeli konuşabilir, öfkeli davranabilir arkadaşım ama siz hiç o istikamete bakmıyorsunuz. Direkt istikametinize, hedefinize doğru ilerliyorsunuz arkadaşlar. İki yolunuz çıkmış. Bu yolun birinden para geliyor. Ya da gideceksiniz, oradan bir para alacaksınız. Gideceksiniz, bir işi halledip geleceksiniz. Ama ilk yol e, beş vakit içerisinde gerçekleşecek. Sanki bu yola gideceksiniz bir defa olmayacak ama ikinci gidişinizde istediğinizi alacaksınız. Ve içe doğru bir mutluluk gözyaşı akıyor arkadaşım. E, mutluluğunu yaşayacaksın inşallah. Mutluluktan akacak gözyaşın Oğlak Burcu. Şöyle baktığımda e, bir an kalbin böyle bir e, heyecanlanmış bir şey olacak gibi hissetmişsin. Güzel bir şey olacak diye beklemişsin. Olmamış, bir duraklamışsın arkadaşım. E, iki yerde için kabarmış, sonra sönmüş. Şu an bekleme enerjisinde olduğun için biraz karamsar düşünüyor olabilirsin. Ama bu bekleme döngüsü de e, yakın vadede gidecek. Yani bu içindeki bekleme duygusunu ve o duygunun ağırlığını atacaksın. Akacak mı diye bakıyorum Oğlak Burcu'm, akmıyor. Evet, burayı direkt yorumlayalım. Görüyorsun değil mi fareyi? Fare şeklinde çıktı. Şimdi bu aslında bir tane fare ve böylece engel olmuş. Yani düşündüğün bir konu olabilir, düşündüğün bir mevzu olabilir. Ee, birazcık tehlikeli bir kişi. İsminde soy isminde Ü, U harfi olabilir bu kişinin. Ee, negatif düşünceleriyle, negatif enerjileriyle seni bir çember içerisine almış. Arkadaş çevrende de olabilir arkadaşım. Bu kişiden aldığın öğütlere, akıllara dikkat et. Mümkün olduğunca da bu kişiden öğüt, akıl alma. Çünkü enerjisi negatif, seni bir çember içerisine almış. Onun enerjisinin dışına çıkamıyorsun. Çıkamadığın için de olumlu düşünemiyorsun. Aslında etrafın aydınlık. Sadece bu kişinin ağzından çıkan negatif enerjiler senin psikolojini biraz olumsuz yönde etkiliyor olarak veriyor arkadaşım. Evet sevgili oğlaklar. Haydi bakalım şimdi ee, beğenen, abone olan arkadaşlarımın niyetine soracağım Oğlak Burcu'm. Öncelikle aklınızdaki kişiyi bir düşünüyoruz. O kişinin ismini zikredebilirsiniz, yüzünü hayal edebilirsiniz onun enerjisine girmek için. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız acaba iletişim ne zaman olacak diye. Bütün beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soruyorum. Aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyorum arkadaşlar.
iki rakamı görebilecek misiniz bilmiyorum. Tam ortada merkezi bir iki rakamı verdi. Videoyu ekran resmi alıp yakınlaştırırsanız da görebilirsiniz bu gösterdiğim harfleri. Çünkü yakınlaştırmanız lazım. iki rakamı vermiş. iki gün, iki saat, e, ikili bir vade içerisinde aklınızdaki kişiyle iletişim olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.